Hijyen konusunda problemimiz yok.
Yediğimiz en hijyenik ekmek yani.
Dün neyse bugün de aynı şekilde e, sağlıklı, temiz, hijyenik ve en önemlisi el değmeden ekmeklerimizi üretmekteyiz. Çalışanlarımızın ateşleri rutin olarak sık sık ölçülmektedir. Fabrikalarımızın farklı on beş noktasına dezenfektan cihazları kuruldu. Sosyal mesafe kurallarına, çalışma alanları dahil her noktada dikkat edilmektedir.
Ya hijyen konusunda çok şükür gördüğünüz gibi büfelerimizdeki özeni dikkat ediyoruz.
Öyle olması lazım. Baştan beri de öyle. İyi yani.
Bu koronavirüs olayından sonra şu an marketlerde de poşetli olarak satılıyor. Halk ekmeği daha evvelden de sadece bir kişinin, o da eldiven vasıtasıyla veriyordu.
Eldiven, önlük, e, maske gönderdik. Bunlarla ilgili kontroller yapılıyor.
El değmeden verilir zaten, poşetlere koyuyorlar, sağ olsunlar.